Selam arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar getirsiniz. Umarım hepiniz yine iyisinizdir. Güzel yorumlarınız için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten çok güzel yorumlarınızı aldım. Gerçekten bu beni biraz ayağa kaldırdı. Bugün bayağı bir hapşırdım, bayağı bir böyle kendimi yorgun hissediyorum. Galiba yine hasta olacağım. Artık bilmiyorum yani, vitaminlerimi de alıyorum ama herhalde çocuklarla çalıştığımdan dolayı daha çabuk kapıyorum. Boğazım biraz hafif ağrıyor, burnum akıyor. Hani böyle bir geliyor yani gelmekte olan. İnşallah şifayı kapmamışımdır. Çocuklara şöyle bir meyve, evde böyle kalan meyvelerden hazırladım böyle. Üzerine biraz bal, limon, şey olmasın diye, kahverengi olmasın diye. Bunu da sabah yaptım işe gitmeden önce. Şimdi bir tabak aldı hepsi. Biraz da ben yiyeyim, vitamin olsun. Gerçekten yoruldum arkadaşlar. Bugün hiç halim yoktu. Bugün Yiğit'in veli toplantısı vardı. O yüzden de hiç çekim yapamadım bugün. Saat şu an söyleyeyim size 7'yi çeyrek geçiyor. Ve ben videoyu yeni açtım. Aslında bugün hiç videoyu çekesim yoktu. Çünkü hiç beğeni vermiyorsunuz arkadaşlar. Hiç beğeni görmüyorum. Yani darılmayın, gücenmeyin ama o beğenileri bilmiyorum yani. Parayla da değil, bedava. Bak bedava ama beğeni yok. Niye? Niye yapıyorsunuz bunu prensesler? Gerçekten bir beğeni bırakın. Gerçi her gün işten gelip sizler için çekim yapmaya çalışıyorum. Bu arada Simba poşetlerle oynuyor. Niye? Çünkü haftalık alışveriş yaptım. Ama nedense gözüme çok az geldi. Bakın arkada kim uyandı? Kim kalktı?
Yok.
<laughs> Uyanmadı, geri oturdu.
Yazık oynamıyormuş. Ne olmuş biliyor musun? Poşeti tutma şeyi yok mu grifi?
Ha, kafası mı takılmış?
Kafası onun içine girmiş, boynuna takılmış o.
Ay tüh. Bak bak daha hala onunla oynayacağım diye uğraşıyor bu arada. Gerçekten zor çekiyorum yani, zor ayakta duruyorum diyebilirim. Üşüdüm, kaloriferler yanıyor. Turgut da ellerimi elledi daha demin, buz gibi. Nedense bilmiyorum yani.
Geldiler niye yok biliyor musun? Belki ben yok mu diyorum.
Turgut işten geldi ya, ben o yokmuş ondanmış. Neyse Yiğit'in veli toplantısına gittim. İyi geçti çok şükür. Akıllıymış, usluymuş çocuğum. Şimdi size haftalık market alışverişimi göstereyim ama bu muhtemelen daha haftalık olmayacak. Yanında bir şeyler alacağız. Çünkü yarın eğer iyi olursam inşallah işten sonra Action'a gitmeyi düşünüyoruz. Turgut erken çıkıyor biraz. Haftalık Action dozumuzu alalım. Ondan sonra da oradan da bir markete daha uğrarız. Çünkü meyve sebze bilmiyorum yani.
Ne yaptın bu poşetleri sen?
Sipariş ettim ama çok etmemişim gibi geliyor bana. Bu hafta yine online sipariş ettim. Sanal galiba deniliyor işte. Billa'dan aldım. Aslında lazım olanları aldım ama yine gözüme biraz az geldi. Biz alışmışız böyle çok alışveriş yapmaya galiba. Öyle bugün kuru fasulye vardı menüde, onu da söyleyeyim.
Simba, Simba, Simba.
Yani bir de su böreği ısıttım yarım, böyle bir kayınvalidem yollamış, onun yarısını pişirdim. O da bitti, yedik, içtik. Doyduk elhamdülillah, Rabbim olmayanlara versin. Hemen market alışverişime geçiyorum. Ve bu sefer neler almışım bakalım bakalım. Şöyle uzun zamandır unutuyordum almayı. Bir tane böyle şey dereotu dondurucu için. Bir tane de böyle maydanoz aldım dondurucu için.
Ondan sonra şöyle dörtlü kivi aldım.
Simba.
Bunlar altın kivisi, Sun Gold. Çocuklar seviyor böyle okula götürüp kaşıkla yemeği.
Simba.
Ondan sonra evde muz kalmamış. Şöyle muz aldım bayağı bir.
Simba.
Ondan sonra işe de götürüyorum ya çocuklar için hani taze yesinler diye havuç aldım.
Simba.
Ondan sonra iki tane salatalık almışım. Ben de ne aldım bilmiyorum artık. Sonra şöyle elma aldım. Elmaların rengini de pek beğenmedim ama yapacak bir şey yok. Görmeden alışveriş de böyle oluyor ama bu hafta dedik işte hep alışveriş, hep alışverişe geçiyor. Bir hafta sonumuz var. Biliyorsunuz pazar günleri Avusturya'da her yer kapalı. Tek cumartesi alışverişe gidebiliyoruz. Cuma'da işte hani alışverişte şey yapmayalım diye yani açıkçası o yüzden birazcık böyle bu hafta böyle yaptık. Yine haftaya gideriz. Çünkü bakın domatesler bile biraz yeşil gelmiş. Bir tane böyle aldım, bir tane de böyle aldım. Normal. Ondan sonra iki paket şöyle ıslak mendil aldım yine tuvalete. Bir tane pirinç aldım böyle. <coughs> Bu biraz pahalıydı ama denemek için aldım. <coughs> Pardon, özür dilerim. Bu Aida burada çok meşhur bir kafeterya, pastane arkadaşlar. Ve böyle altılı çeşit dondurucuda şeyler varmış. Ne deniyor ona işte, hamur işleri, tatlı. Ben de aldım böyle kahvenin çayın yanına dedim. Ne yapabiliyor musunuz? Nasıl pişiriyor musunuz? Söyleyeyim size. Bir tane yumurtayla bir yemek kaşığı sütü çırpıp şey yapıyor musunuz? Sonra üzerlerini sürüp bunları 170 derecede pişiriyorsunuz. Yani şey kahverengi olana kadar denemek için aldım. Belki yaparız Turgut'la böyle akşamları falan böyle kahvenin yanına yeriz diye düşündüm.
Şahsı sor bakayım ben bu ay, bu gelen aylıkla ne yaptım?
Bu ayki maaşında ne yaptın aşkım? <laughs> Şöyle bir Instagram'dan geçen Turgut'a bir şey yollamıştım. Hatta sizinle de paylaştım takip etmeyenler için. Anlatayım. Orada da Şaban çıkıyor böyle hani bir Hababamsını da böyle yapıyor hocasına. Orada yazıyor ki altta bu aylık maaşında neler yaptın neler yapıyor diye, yani aynen o işlem yani hepimiz için geçerli galiba artık bu devirde. Bir tane böyle steakhouse pommes aldım. Bu patatesler çok güzel oluyor air fryer'dan. İki tane pizza, Turgut'un akşam atıştırmalığı, snackleri. Sonra beni okula götürüyor diye ona 4 tane böyle şey aldım. Aborigines Baker. Bunlar içinde havuç ve böyle,
Bak. Bunu gösterdin mi?
bunu gösterdim sabah yaptım onu.
Ne diyordun? Lafını kestim hem kız. Havuç ve
Havuç ve bezelye falan var, böyle bir karışık bir ekmek. Onu öyle yiyor Belinay boş boş. Ondan sonra çocuklara böyle Laugen Semmel aldım. İki tane şöyle Milchschnitte aldım çocuklara yine. Ondan sonra bir tane mascarpone aldım. Çünkü size harika bir tarif hazırlayacağım. Tarifin içinde şey de olacak.
Raffaello. Ben bu arada çilek de sipariş ettim. O gelmemiş mesela. Bakmam lazım benim bir alışveriş listesine.
Çünkü çilekler kalmamış.
2 tane süt aldık yedek stoklamak için. Bir tane böğürtlen, bir tane yaban mersini aldım şöyle. Ondan sonra Azra sevirdi. 3 tane ABC çorbası aldım şöyle arkadaşlar.
Avusturya'da yaşayanlar bu sene para hakkınızı unutmayın.
Burger sosu.
Jahresausgleich zamanı geliyor. 2-3 bin euro cepte yine.
Bir tane el sabunu aldım yedek. Yumurta aldım yine her zamanki alışverişimde eksik olmaz.
Schatz, eline sağlık. Güzel olmuş.
Şu kahveni aldım ama bilmiyorum sanki taze gibi görünmüyor ama bir deneyelim bakalım.
Bakayım.
Renginden biraz şey gibi ama Sahne maya.
Na.
Geri yollarım dışarıda.
Ben bunun üçünü yiyeyim. Kalan üçünü reklamı yapsın.
2 tane mozzarella. Ondan sonra ekmek. Sonra 2 tane de şöyle mozzarella aldım. Turgut'un sevdiği şu acı peynirlerden 3 tane aldım. Bir tane tereyağı aldım arkadaşlar.
Hm.
Bir tane şöyle peynir aldım.
Was hast du auch was?
Yoğurt ve Belinay'ın sevdiği bisküvilerden bu bitter çikolata olarak. Ne bileyim böyle hiçbir şey almadım. Siz de gördünüz yani 140 euro mu 150 euro mu ne tuttu burası ben anlamadım. Niye bu kadar tuttu bir bakmam lazım fişine. <coughs> Bu arada sesim hala çatallı, öksürüyorum. Bilmiyorum yani bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine bir şey deneyeceğim. Yazmıştı yorumlara bir şey kaynat iç diye, ona bir araştırıp bakmam lazım. Böyle yani canlar, gördüğünüz gibi bizden böyle yani değişik bir şey yok. Aynı Simba poşetlerin içine girmiş. Orada geziniyor. Sizlerde ne var ne yok? Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Bize anlatın. Bazı arkadaşlarım kendini yani çok az, 2 kişi 3 kişi kendini tanıtmış yorumlarda. Ben de sizi tanıdığım için çok memnun oldum gerçekten de. Ama birkaçınız daha tanıtın. İsminiz ne? Nerelisiniz mesela? Yaşınız kaç? Yazın yani yorumlara. Ben de sizi tanımak istiyorum yakından. Gerçekten merak ediyorum. Bunları bir yerleştireyim. Neden saçma? Gerçekten biz az bir şey almışız ya.
Ist wirklich alles da oder nicht?
Ne bakmam lazım bir maile. Çünkü hiçbir şey almamışım yani. Bu ne? Ama bu kadar çok tuttu sanki o zaman. Bir de indirim vardı %10. <laughs> Nasıl oluyor bu iş? Bilmiyorum.
Sen onun için ne yapıyorsun bence?
Bakacağız.
Aldıklarını bir daha göster.
Evet arkadaşım, tekrarlıyoruz. Bir şunu. Yok yani gerçekten. Bir de bugün bütün gün hiçbir şey çekesim gelmedi. Gerçekten gelmedi. Bugün yattım.
Havalar da soğuk.
Havalar buz gibi.
Viyana soğuyor.
Kar yağacakmış. Ne zaman kar yağacaktı Schatz?
Sözde kar yağacak diyorlar. Yarın gösteriyor da yağmayacak bence ya.
Yarın gösteriyor da bakalım.
Fix nicht das.
Yarın cuma. Bu arada hayırlı cumalar şimdiden. Yarın yine iş.
Bu video cuma mı gelecek Schatz?
Bu cuma gelecek inşallah yetiştirebilirsem.
O zaman hayırlı cumalar arkadaşlar.
Kesip biçip.
Allah ettiğiniz ibadetleri kabul etsin.
Yani <clears throat> Önerileriniz varsa önerilerinizi açız arkadaşlar.
Kahve yapayım mı?
Çekmemizi istediğiniz bir video varsa mutlaka yorumlara yazın. Sırada hangi dükkanı çekelim sizler için? Zaten Action haftalık bir kere çekiyoruz biliyorsunuz. Sırada başka ne çekelim sizler için? Bir de bir Türk market var, yeni açıldı. Aslında bayağı oldu, biz gidemedik Megamarkt.
Ha, bak kameraya bak.
Oraya da gitmek istiyoruz. Onu da çekmek istiyoruz sizinle.
Bak kameraya. Bak zeytin gözlü bak.
Oh benim aşkım ya bu.
Bak.
Aşkım benim aşkım ya.
Bak.
Bebek. Bebek.
Nine. Nine.
Sen bebeğini yerim bebeğini. Arkadaşlar bu bizim bebeğimiz ya. Bu bizim bebeğimiz.
Ak yap kameraya. Hop.
<laughs>
Hop. Aferin.
Bu videomuz kısa olsun. Canlar bu kadar kısa bir video çekmiş miydim bilmiyorum. Böyle kapatayım diyorum ya.
Oh bak.
Diyeceğim bir şey var mı şimdi?
Hiç durmuyor bak şu an. Ama bu British kediler böyleymiş bak.
Hadi bir tırnaklara bak, tırnaklar çıkarmış.
Biz böyle bunu 5 dakika tutamıyoruz arkadaşlar.
Tırnaklar çıkarmış tırnaklar. Bak tırnaklara bak.
Hemen çıkmak istiyor böyle bak.
Bak tırnakları da kaldırmış. <laughs>
Alo. Şu an bak. Gucci.
Odur.
Gucci.
İlgi.
Bu arada 10. Viyana'da hastanede yeni doğan bebek ünitesinden bir haftalık bebek kaçırmışlar.
Ya inanamadım ya. O kadar üzücü bir haber ki yani inşallah doğruluğu yoktur diyeceğim de herhalde doğruymuş.
Daha yakalayamamışlar hatta.
İki kere haber yayınlamışlar. Bir hastaneden arkadaşlar yeni doğan bölümünden bir bebek kaçırılmış.
Şimdi
Hani insan şöyle diyorum ki Allah kimseye vermesin, düşünseniz doğuruyorsunuz, sancısını çekiyorsunuz o kadar.
Şimdi şey dediler hatta okudum da.
Rabbim kimseye göstermesin ya.
Dings, polis köpekleri de gelmiş. Çöpü kokulamışlar. Çöpte ama abgeholt. Çöp arabasından.
Oo, çöpe mi atılmış?
Şansı çöp arabasını da yakında durdurmuşlar. Bütün çöp arabasını boşaltmışlar. Baby's nicht drin. Şimdi bütün Viyana, Avusturya çıkış giriş kapılarını.
Allah'ım kimseye o acıyı yaşatmasın. Kimseyi evladınla imtihan etmesin Rabbim. Allah'ım
Ama bakalım anne babasından şüpheleniyorlar. Kız bebeğiymiş.
Rabbim kimseye yaşatmasın. Çok zor ya. Gerçekten bazen düşünüyorum da böyle biliyorsunuz arkadaşlar ben de okullarda ve kreşlerde çalışıyorum. Ve bir sürü olaylar duyuyoruz biz de yani böyle bazı şeyleri yakından duyuyorsun. Bazı şeyleri Maya.
Schatzi, ist das okay?
Bazıları şeyinden kılıyorsun. Daha bir ay var. 3-4 hafta var.
Ama normalde bunlar daha uzun tarihli olmaz mı?
Nana bunlar o hazır paket, bunlar taze var ya. Buna sana şey yapacağım, pizza. Sen seviyorsun ya taze pizza.
Ben pizza hiç yemem. Aramam. Aramam sonra.
Şimdi benim yaptığım pizza var ya taş fırında.
Gitar getireyim mi?
Lafımı niye bölüyorsun şimdi? Ben bak başka konudan başka konuya atlıyorum. Evet çocuklarla çalışıyorum ya arkadaşlar.
Getireyim mi gitarı?
Geçen böyle yine bir olay oldu böyle çocukla ilgili konuşuyorlardı böyle hani öğlenden sonra bakan öğretmenler var ya. Aralarında işte çocuğun birinin babasının elinden şey alınmış şu ne diyorlar velayeti. Ama bu çocuğun babası hep kapının önünde bekliyormuş ama annesi görmesi istememiş filan filan gibi bir sürü bir sürü olaylar oluyor yani böyle. Anlatsam ağzınız açık kalır yani böyle olaylara. Bazen düşünüyorum gerçekten herkes anne baba olmamalı bence.
Rabbim yani ne yaparsa en hayırlısını yapar. Tabii ki bizim haddimize değil. Onun hikmetinden sual edilmez. Ama bazen gerçekten ciddi ciddi düşünüyorum. Ve diyorum ki Allah'ım hani isteyen, olmayan, bekleyen Rabbim onlara nasip etsin.
Niye yapmıyor?
Hak etmeyen, değerini bilmeyen, evladının değerini bilmeyenlere Rabbim nasip etmesin, vermesin. Gerçekten o çocuklar perperişan. Burada da var böyle, görüyorum bazen sokakta. Çocuğa araba çarpacak yani sabahın köründe o soğukta. Çocuk daha bir saat var okula. Ama burada görüyorum o çocuklar böyle geziniyor buralarda. Ya hani o çocuğun ne işi var o saatte dışarıda ve arabaların önünde. Şu Yiğit'in sınıfına giden oğlan yok mu şu bir tane?
Hı hı.
Sen geçen hafta arabayla bisikletle önüne çıktın.
Aynen o çocuğu, o kardeşi de gidiyor artık değil mi?
He he, aynen. Sabahları görüyorum hep bir saat önce ama bak. Bir oraya gidiyorlar, bir buraya gidiyorlar. Yani hani artık böyle dedim ki yani içimden hani yapmayın ya.
Sonra işte
Niye böyle hani niye doğurup bakmıyorsunuz? Neden arkasında durmuyorsunuz? Neden ilgilenmiyorsunuz?
Şahsi kötü olan ne bir de biliyor musun? Şimdi onu Allah göstermesin araba çarpsa o araba sürücüsünün halini düşünsen. Değil mi?
Yani ya onu yani bir de o çocuk ya hani insan hani nasıl üzülmez, nasıl bir kediye yani bir hayvana zarar geldi mi içimiz parçalanıyor ya. Hani ben anlamıyorum ama gerçi hayvan sevmeyen insan sevmez, insan sevmeyen hayvan sevmez. Yine tartışılır. Gitaristimiz Turgut'la sizi baş başa bırakıyorum.
Ama şimdi nervöz oldum. Bak şimdi birden böyle çevirdim.
<laughs> Gidiyor belinden gitarını getiriyor arkadaşlar.
Ben bu arkadan gizlice çalacaktım ama. Bak ne derler?
Dün de aynı ben böyle şey Esra Erol izliyorum. Gelmiş burada dıngır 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 dıngır.
Şatsi.
Tamam anladık, güzel çalıyorsun.
Güzel çalmıyorum. Nerede canım? Hani hakaret olur gitar çalanlara. Ne diyecektim? Müzik ruhun nesidir?
Ruhun gıdasıdır.
Yalan.
Ama benim artık kafam almıyor akşamları müzik.
Olmaz Şatsi.
Hadi kapatabilir miyim?
Sen biraz sohbet etseydin biraz da ben şu arkadan.
Tabii sen arkadan çalacaksın, göstereceksin artık ne kadar iyi çaldığını.
Kız sanki şey şimdi bak. Bak sen şimdi şey yükselttin.
Çıtayı mı?
Herkes sonra yorumda yazacak, dalga geçecek benimle.
Ama benim bu derin dondurucudaki şeyleri koymam lazım. O yüzden sizi Turgut'la baş başa bırakıp ben bu derin dondurucudaki şeyleri yerleştiriyorum.
Hadi ben de sana müzik çalayım.
Hadi sen de bir müzik patlat bize.
Sen burayı kesersin.
<laughs>
1, 2, 3. Buradan sonrası şimdi gelmiyor tabii ki. Biraz kurz Pause. Çünkü aşağı doğru sayfa kaydırmam lazım. Şimdi geliyor.
Şey diyor musun Schatz? Hep beraber. Oldu mu Schatz?
Bravo.
Bak sen devam yap.
Havasından, suyundan.
Schatz sen devam yap. Ben devam çalayım.
Neyi devam et?
Evet, hemen geliyor arkadaşlar. Aslında var ya Schatz.
Ne yapayım ben de sana şey mi olayım? Şarkı.
Arkadaşlar hiç bizim akşam şeyimizi görmedi böyle, biliyor musun?
Neyimizi?
İşte sen böyle akşam ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Nasıl oturuyoruz, kalkıyoruz? Bize gerçek bak gün ışığından.
Ne yapıyoruz ne? Anlamadım.
Ha, böyleymiş. Bak kıyımını bileceğim inşallah, tamam mı?
Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.